Evet. Şimdi arkadaşlar, hani bazen de içinizde bir şüphe olur ya. Hani ben de diyorum ki bu şüpheye göre bir video yaptım. Umarım gerçek olmaz. Ama bu hükümetten her şey beklenir. Şimdi dinliyoruz arkadaşlar. Ee, sevgili Aile Bakanım, yani dediğimi yapacaksın. Ya ben Recep'im yani, dediğimi yaparım. Tamam başkanım, dediğinizi yaparım. Ee, uğrunuzu alırım, siz merak etmeyin. Akşam da benimle yatacaksın, tamam mı? Peki başkanım, oldu. Seni bak o düştüğün batakhaneden kurtardım ha. Dediğimi yapıyorum, tamam mı? Hadi bakayım. Evet. Başkanım. E, e, en paraya Alaaddin Varol'a bir sürü para gelmiş efendim. E, ne kadar gelmiş? seksen milyar civarında YouTube'dan. Ha, o parayı el koy. O en parayı bağla bakayım bana bir. Alo şeyhim, sen misin? O para bizim, e, onun değil. E, nasıl olur ya? E, öyle sen e, karışma. Fazla bu işleri karıştırma, tamam mı? Aramızda kırışırız parayı. Peki başkanım, tamam. Kızım o, o parayı benim sırdaş hesabı at oradan. Benim arkadaşım sırdaş hesabına at. Ben ondan alırım, tamam mı? E, peki başkanım, oldu. Sevgili Aile Bakanım, alo ben sosyal yardımlaşma. E, Alaaddin Varol'a seksen milyar e, Faysal'dan geldi. E, Faysal'dan mı geldi? Allah Allah. Hı. E, hemen o onu benim hesaba geçir. Evet. Ben e, Tayyip'e atayım, Tayyip de bir yere atsın. E, söylemiyorum başkanım. Yok yok söylemem başkanım. Engelleremez. O kafadan seyrektir. Yiyemez o parayı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, tabii ki Recep Emin Efendi Ersin Baba'yı yendi gördüğünüz gibi. E, Ersin Baba sikilmiş tavuğa döndü. Ondan sonra beklesin beklesin parayı. Ha, şu, şu kızım şu maaş işini düşünüyorum. Şu maaşı da e, sanatçı Ahmet Mekin'e yık e, dört yüz bin liraya yesin gitsin. E, mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Ama gerçeği olabilir yani. Evet. Askeri maaşım başkanım. He. Astsubayımıza yık gitsin. E, Astsubayımız alsın dört yüz bin lira. O, o bizim adam. Tabii başkanım, emredersiniz. Ali Ersin Varol da nahımı alsın. E, o nahımı yerse rahatlar, e, a böyle sopa gibi. Yani A, I, A, I, O, e, şey başkanım o A'yı anlayamadık yani. Nasıl olduğunu. E, anlarsın anlar. Şimdi engelli yavrularıma çok e, zam yapmak istiyorum. Yani onları zama boğmak istiyorum e, Aile Bakanımla beraber. Bundan sonra e, yüzde üç zam yaparsak yeter yani. Yüzde üç karınları ağrımaz, e, karınları e, Bundan doyar. Aa iyi yarayla, aa iyi yarayla. E, e. Başkanım ya nasıl oluyor ki ya? Hadi kızım bunu atın gitsin partiden ya. Hadi ya. Allah Allah. Bu manyak bu yemesini bilmiyor ki. Evet kız tabii gider millete anlatmaya çalışır. Der ki Tayyip Başkan bana böyle böyle yaptı. Seni keşke kucağına alsaydı, bilmem ne alsaydı. Tayyip Başkan için ölürüz. Niye yalan söylüyorsun? Bilmem ne yapıyorsun? Zavallı halkı inandırmış tabii. Affedersin. E, sikmediğine dayıdan mı Recep Tayyip Erdoğan? Yani. Sikecek ondan sonra da gidecek. Değil mi arkadaşlar? Evet çok sağ olun. Umarım siz de sikilenlerden birisi olmasın. Sikilirseniz aklınız başınıza gelir gerçi ama bir an önce sikilseniz bir daha doyuvermezsiniz. Değil mi arkadaşlar? Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim.